Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Bu şekilde başlatmak istedim. Bu sefer koldan oynayacağım. Ve bu sefer ım, bu oyun modunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun moduymuş. Girerken ım, şu şarkı çalabilir. Aha. Böyle açılıyor. Evet, biraz bekleyeceğiz. İlk defa oynuyorum bu arada bu oyun modunu. Belki diğer videoda aha şuna gideceğiz. Mouse'umu görüyor musunuz? Aa, gitti şimdi. Wolverine oldum lan. Oo. Konuşma lan. Ee, siz bu yazıyı okuyun. Ben okumayacağım. <laughs> Bizde okumak yoktur. Oo, oo. Saldırı var buralarda. Wolverine olduk. Bakalım ne olacak şimdi. Burada iki tane trambolin var. Lan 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 lan. Herkes bana saldırıyor. Kaç. İçimden geçiyorlar da benim ya. Bunu sınırsız doğayabiliyoruz galiba. Abi gider misin kardeşim sen buradan? De- devletten söylediler. Gider misin buradan? Abi devlet meselesi, gider misin? Yalnız ben seni kovalayacağım. Artık kovalamayacağım. Güzel. Aa. Lan. Bu kim? Iron Man oldu. Ben Wolverine'im. Daha iyiyim ben. Da daha iyi değilim. Daha iyi değilim. Üzgünüm. Vallahi üzgünüm. Ben daha iyi değilim. Ben çok kötü oynuyorum. Bana niye saldırıyorsunuz ya?
Neyin alarmı lan o? Neyin alarmı lan? Güzel.
Oha, böyle gidebiliyormuşuz. Yani dediğim gibi şu an... Aa! Bunlar olabiliyor muyum? Aa, bunun yanında başlıyorum. O iyiymiş. Bu arada kaybettik kesin. Ama şu anda kazanmak için oynamayacağım. Daha yeni oyun modunu keşfediyoruz.
Tamam, o da, o da, o da gitti. Güzel. Bulaşma, bulaşma, bulaşma kardeşim. Sen çok buralarda gezme bence. Aa, bir tane daha gelirse o sıkıntı işte ama. Yani öyle sıkıntı oluyor. Bakın yapmayın etmeyin. Ayıptır, günahtır. Aa, şimdi ben burada mı olsam? Burada. Burada olacağım çünkü D'ye en yakın olan bu. Güzel oyun moduymuş ya. Ben beğendim. Aa, burası neresi biliyor musunuz? Dur ben dans edeyim. Bakın şu dansı ikinci kimlik doğrulamaktan, doğrulamasından aldım. Dördüncü sezon dansı ama şurası Iron Man yeri bu arada. Size söyleyeyim. Şu E'ye gidelim buradan. Aa, E'ye kimse gelmiyor. Susturacağım bu arada onu. Susun lan. Hepsini susturacağım. Tamam. Asist aldım. O iki tane asist aldım. Güzel. Hop, evet, okey. O altı bin X P çok iyi. Güzel. Şimdi ee, şöyle bir bakalım. F de tamam. Yani ben gördünüz mü bunu? Ama yeter artık. D'yi ele geçirdiler. D'yi ele geçirdiler de benim yapacak hiçbir şeyim yok. Çok fazlalar. Öldüremem onları. Lan. Bu, bu ne? Bu ne? Bu ne? Hulk. Başka bir tane daha oyun modu vardı. Ben o yüzden biliyorum. Başka bir tane daha oyun modu vardı. Ee, onu oynamıştım. Onun videosunu çekmemiştim. Şu anda o, şu anda onu oynayamam. Onun yerine bu oyun modu geldi. Bu biraz daha iyi gibi. Benim için. Yahu ben bir şey yapmadım ya. Lan E'yi de alıyorlar. E'yi ben aldım. Ya aldılar E'yi de. Çaldılar. Bekle sen. E benimdir. E benim değilse kimsenin değil. Bunu da çevirme ihtimali yüksek bu arada. Dur bekle sen şimdi nereye kaçıyorsun? Hı? Hem aldın hem kaçıyor musun yani? Bu, bu, bu musun sen? Ee, öldün şimdi. Öldün şimdi. Ben senden daha iyiyim. Bu özellik daha iyi. Kat kat. Hayır yok olmasın. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Oo, son anda oldu. Tamam, ölebilirim. Olduysa öldürüm. Tamam.
Çok şanslıyım. Ee, buraya gitmeyeceğim kesin. Buna gideceğim. Lan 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 lan. Yardıma geldim arkadaşlar. Lan gene mi lan sen? Hatırladınız mı bu? Şözü gel lan buraya. Hadi bakayım. Bu ne? Yok. Ben sevmiyorum şeyi. Hulk daha iyi. Hulk benim en sevdiğim. Hem çok iyi hem çok vuruyor bak. Ben mesela bu Wolverine'in içinden geçerim. Gel buraya. Bak benden kaçıyor yani. O kadar o kadar iyi Hulk. Abi gene mi sen? Anla artık beni öldüremiyorsun ya. Ama siz neden bu kadar fazlasınız? Ama siz çok fazlasınız. Ben gidiyorum. Ölsem bir şey olmuyor ama ben gideceğim. Ve tekrar geleceğim. Ve geri gidecektim. Tüh. Geri gidemedim. O yeniyoruz. Çevirdik. Çevirdik. Güzel. Şimdi bu ne? Ha, bu rastgele. Bunu da zaten doğmayacağım. Bu o kesin. Bunu da doğabilirim. Bu. Onayla aga. Onayla. Ben gidiyorum. Veya gel lan buraya. Ben sizden mi korkacağım ulan? Siz bizden, siz bizden korkacaksınız lan. Böyle içinizden geçeriz işte. Hadi bakayım. Hadi ben gidiyorum. Abi bir öldüremediniz ha. Ben öldürürüm onu. Salın agam. Nereye kaçtı bu? Ne, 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 nereye kaçtın sen şimdi? Şimdi ben H'ye gidemem. O, ona eminim. Şimdi sen de öldün ama. Güzel özellik aldım en azından. Bu özellikleri de kullanabiliyoruz. Mesela Thor'un özelliğini aldım. Mesela düşürdüm buraya, hop hasar yedi. Ama bu, bu, bu ne? Bu, bu ne? Ölüyorum. Ölüyorum. İçimden geçiyorlar. Trambolinden kaç. Oo, güzel. Güzel. Tertemiz. Beleş. Ben savaş biletini almadım bu arada. Yani pek beğenmedim. Ne kadar Marvel'ı sevsem de ben pek sevmedim bu savaş biletini. Hani sen şimdi kime saldırdığını sanıyorsun? Allah aşkına yani. Yani yani sen kimsin lan?
Evet. Anladık galiba kim olduklarını. Ben burada doğmak istiyorum. Ben burada doğacağım. Hızlı hızlı çarpı çarpı çarpı. Çarpıyı kır, çarpıyı kır. X mi çarpı mı? Ben çarpı diyorum daha iyi. Şimdi boş yeri ben kaparım bir kere yani. Burası bomboş. Ben gelir alırım burayı. Bak bir kişi daha geliyor benimle. Bak bir tane bir tane de karşı takımdan geliyor uça uça, bak baba. Ev ne yapacaksın? Hayır Allah aşkına yani bunu yapacakmış. Bu çok fena vuruyor, o iyi özellik. Ama ben seni öldüreceğim. Ama ben seni öldüreceğim. Amacın neydi peki? Ha. C bizimdir. Ben C'de bekleyeceğim. Buraya gelecekler çünkü. Değil mi? Gelmeye de bilirler çünkü. Ama geliyor. Asist alayım. Gözünüzü seveyim, asist alayım. Asist, al asist alacağım. Ama ölmeyeceğim. Ölmeyeyim. Be bekle. Oo, oo ne yapıyor lan bu? Yardıma geldim. Sen bir gider misin? Özellik savaşı. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kaç kişisiniz siz? Kaç kişi bunlar? <gasps> kırk sekiz can. Ölmedim be. Hadi bakalım. Hmm. Hadi kapışın siz. Güzel oyun moduymuş ya. Ben beğendim. Diğer maç win'le gelirim diyecektim. Yani bir tane daha bu oyun modunu çekersem geleceğim. Söz veriyorum size. Ama neye söz verdiğimi neyse. Şuraya rastgele bir yere atayım şunu. Sonra sen gel lan buraya diyoruz abi. Sonra rastgele vurma challenge. Sonra sen ölme challenge. Her, her şeye challenge artık. Niye böyle her şeye challenge yapıyorlar? Bak bak bak.
Kaybedersem kanalı silme cezalı çok. Su içtim cezalı. Lan bu ne oluyor? Ne oluyor? Duydunuz mu tren sesini? Hua! Allah! Üf! Üf! Üç kişiye aynı anda vurdum. Üf! Üf! sekiz yüz kişi bana vuruyor. Üf! Çok iyi. İçimden geçiyorlar. Bu da çok iyi. Üzgünüm. Değilim lan üzgün. Of. Çok iyi öldürmedim mi adamı? Şimdi ben artık burada benim işim bitti. Hadi bakalım görüşürüz. Bu arada eğer L'yi alırlarsa öldük biz. Anında öldük zaten. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Bina e, kazanamadık. Ama bir daha bu oyun modunu çekersem kazanacağım. Söz veriyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.